Olabilir ama sıra dışı bir olasılıkla karşı karşıyayız. Bir ekibin büyük hedefe şimdiden ulaşmasına tanık olmamız mümkün. 3 puan ihtiyacı olan takım kazanmayı kafaya koymuş gibi görünüyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aksiyon başladı bile. Türkiye için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zorundalar. Can sıkıcı bir durum. Topu havalandırdı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Müdahale hiç gecikmedi. İleriyi gördü ve ilerliyor. İshak! İnanılmaz bir gol!
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İşte şans. Büyük farklı dışarıda.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Yüksekten enfes bir pas. Mbappe geçmeyi başardı. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Türkiye cevap vurdu gönderdi. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Koşan arkadaşına doğru. Sanırım offside. Evet, offside. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ribery ilerlemeyi başardı. Sadece kaleci kaldı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Kontratağa başlatabilecek mi? İsa
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
çok güzel okudu. Güzel bir pas. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Vites yükseltiyor. Ve kafa. Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat. Neuer penaltıyı kurtaramazsa takımının başı belada.
Takımın başında adam mı lan?
Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Şüpheye gerek var mıydı ki? Çok iyi değil miydi?
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Çok önemli bir müdahale. İlginç bir top geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Mbappe sol kanatta ilerliyor. Haaland ve korner.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Messi. Türkiye için kontratak fırsatı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İyi yolladı. Maalesef güzel dokunamadı. İyi bir vuruş değil.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Ve ilk devre tamamlandı. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Türkiye maçı kontrol eden taraf 3-0. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. 1-1 geçti. Adams. Lewandowski. Defansın arkasına. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Başarabilir mi? İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa denedi. Kafa denedi ama olmadı. Arkaya aşırttı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İshak. Ve müdahale geliyor. Lewandowski. Şut çekiyor. Gol!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.